Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Oy. Ay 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 ay. Kuru fasulye ıslatmıştım akşamdan. Bir yandan altını yakmışım. O da taştı, ben ekmekleri dilerken kıstım altını. Oh, çok şükür güne böyle koştur koştur başladım yine. İşlerimi bitirdim. Sabah kahvaltı yapacağım. Karnım acıktı. Bu kadar koşturmaya. Dedim bir tabak hazırlayayım. Hemen tek başına tadı da olmuyor ama yapacak bir şey yok. Kendim de yapmak zorundayım kahvaltıyı. Şimdi kahvaltımı yapayım. Fasulye de orada pişe dursun. Çok şükür iyiyiz biz, böyle koşturmaca, sağlıklı sıhhatli. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisinizdir inşallah. Vallahi bugün sabahtan gelirken Dilara'ma uğradım. Bir şeyler almıştık, onları bıraktım. Onun istedikleri vardı, onları bıraktım. Böyle kapının orada kemoterapi bölümünde kalıyor biliyorsunuz. Onun kapısında görüştük çünkü benim içeri girmem hani yasak. Ziyaretçi yasağı var. Onların dışarı çıkması öyle keza yasak. Çünkü hem Covid çok fazla, enfeksiyon alırlar diye. Orada hemen ayaküstü görüştük. Doktor işte bugün başlar mı bilmiyorum. Daha ilaç tedavisi, gelen ilaç tedavisi başlamamıştı. İnşallah bakalım sonuç ne olacak ilaçtan sonra. İnşallah iyiye gider. Yüce Rabbimden duam bu. Ondan sonra da çıkar, ilacını almaya başlar, tedavi süreci iyi gider. Evinde de inşallah böyle işler biter de bir an önce evine de taşınır tertemiz. Şöyle rahat rahat bir yaşar inşallah. Öyle. Vallahi mutlu oldum sabah gördüğüme çünkü bayağıdır görmüyordum. Ne zaman gördüm? En son burada oturduğumuzda yüz yüze görüşmüştük. Sürpriz yapıp gelmişti ya. Ondan sonra o Muğla'ya gitti. Ben buradayım. Muğla'ya benim hani nasıl diyeyim çok uzak değil ama ben akşam gece vakti gidiyorum. Saat 8.30 falan buluyor. Bazen 9'u buluyordu. Şimdi soğuk diye biraz erken gidiyoruz. Hani 8-8.30 gibi. Ondan sonra oraya gitmesi, tekrar geri dönmesi çok zor oluyor diye. Ama bugün görünce çok mutlu oldum. Gerçekten bayağıdır görüşmüyorduk. Ha, telefonda görüşüyoruz ama yüz yüze görüşmek daha başka arkadaşlar. Dualarımız Dilara'yla diyelim. Tabağımı alıp ben gideyim. Bir karnımı doyurayım. Ekmeğimi de şöyle tost makinesinin arasına koyayım, ısınsın. Çünkü üzerine tereyağı süreceğim arkadaşlar.
Tereyağımı da süreyim. Böyle zeytin, peynir, domates, salatalık koydum. Ayva reçeli, tahin pekmez karışımı yapmıştık önceden. Kavanozda vardı, onu koydum. Ondan sonra tereyağını süreceğim şimdi böyle ekmeğime. Afiyetle karnımı doyuracağım. Şöyle çatalımı da bıçağımı da koyayım. Hadi bakalım ben gideyim. Üşüdüm burada artık. Altını kıstım ama fasulyenin bir bakayım. Şöyle yavaş yavaş haşlansın bu da burada. Ben kahvaltı yapana kadar epey olur. Şöyle çok fazla kapatmayayım, yine taşmasın. <laughs> Hadi bakalım. Çok şükür arkadaşlar, karnımı doyurdum. Allah'ım olmayanlara versin. Rabbim açlıkla kimseyi terbiye etmesin. Binlerce kez şükür. Binlerce kez şükür ya Rabbim. Bugün de karnımız doydu derlerdi. Eskiden büyüklerimiz böyle dua ederdi. İnsan belli yaştan sonra daha iyi anlıyor bu duaların neden olduğunu. Çocukken bizler anlamıyorduk tabii. Aynen. Rabbim açlıkla terbiye etmesin. Allah'ım. Çok şükür. Şimdi kahvaltımı yaptım. İlacımı içeceğim. Bazen unutuyorum ya da önemsemiyorum ama arkadaşlar bende fibromiyalji rahatsızlığı var. Kaç senedir? 4 senedir. Tabii 4 seneye yakın oldu. Yani doktorlara gittim, ilaç kullanıyorum. İlk başta şey kullanıyordum. Duxet kullanıyordum. Sonra şimdi ne kullanıyorum? Deloxia diye bir ilaç. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Bazen ara veriyorum. Hani nasıl ara veriyorum? Daha doğrusu dedim ya, unutuyorum o gün. Geçiyor, ertesi gün geçiyor. Ya ben iyiyim moduna giriyorum. İçmiyorum, içmiyorum. Sonra bir bakıyorum artık vücudum berbat. Farklı bir ağrı, anlatamam. Yani bir yeriniz ağrır, orada ağrı olur. Ya da bir psikolojik şeyiniz olur, orada olur. Ama benim Başımdan tutup böyle saç telimin oradan ayak parmak uçlarına kadar bütün vücudumun böyle ağrıdığını hissediyorum ya da kaslarım ağrıyor. Yani fibromiyaljinin şeyi de bu. Belli noktalar daha ağrıyor. Mesela belli böyle enseler, işte eklemler, nasıl diyeyim. Mesela sırtım kaç gündür karıncalanıyor derler ya, böyle içinde gezen bir şey var. Okuyorum, o da hani fibromiyaljiye dayanan. Ondan sonra bir bakıyorum ben hemen ilaca sarılıyorum. Ama nereye kadar? Hani nereye kadar sürekli ilaç kullanacağım? Ya da sadece tek bir ilaç mı? Asıl doktora gitmem lazım tekrar. Ya bitiyorum böyle, hani tamam benim koşuşturmam az değil. Ben mesela 7'ye yakın kalkıyorum. 6.30'dan sonra kalkıyorum arkadaşlar. 8'de burayı açıyorum. Ondan sonra 6'da burada mesaim bitiyor. Akşam 6'da bakkala geçiyorum. 8'den sonra oradan, akşam 8'den sonra eve dönüyorum. Belki 8.30 oluyor. Dediğim gibi soğuklardan dolayı 8.30, bazen 9 oluyor güzel günlerde. Ha, koşuşturmam az değil. Ama ya ağrılarım olmasa ya da bu şekilde vücudum sanki böyle basan bir şey var. Yani o ağrılarım olmasa ya beni kimse tutamayacakmış gibi geliyorum. Ama böyle vücudumu geren ya da vücudumu böyle yorgun düşüren o işte diyorum ya kas ağrıları olmasa vallahi o kadar rahat edeceğim ki. Bak mesela bakın, sol ayağımın üstüne basamıyorum. Bazen o topukta ağrılar. Yani diyorum ya belli noktalar daha fazla ağrıyor. Valla bu hastalığı hani atlatan var mı aramızda? Ondan sonra mesela hani hangi tedavileri gördü? Sadece bir ilaçla hani iyileşilebiliyor mu? Fikir almak da istiyorum. Eğer ki fibromiyalji rahatsızlığı olan varsa isterim yani bilgilendirmesini. Ha ben doktor da bilgilendiriyor. Tamam, ilaç tedavisi. Ama işte diyorum ya nereye kadar? Bilemiyorum valla. Böyle ilaca sürekli her gün ilaç içmeyi de sevmeyen birisiyim ben. Hani ben mesela içmeyeyim bunu. <laughs> Ya o da olmuyor ama uzun zaman. Ya ben 4 senenin adı var. 4 senedir İlla ki bir ilaç hani iyi gelir ama niye böyle bilmiyorum. Neyse <laughs> fazla böyle rahatsızlıktan falan konuşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Vallahi ben yine koşturmaya devam. Yani bittiğim zaman, pertim çıktığı zaman bir yatıyorum, ölü gibi kalıyorum böyle. İşte dediğim gibi şu ilacımı da içeyim.
Ondan sonra müşterilerim gelir. Onları beklerim. Patronlarım gelir biraz sonra. Oy çok şükür. Şu bulaşıklarımı kaldırayım. Bir dilim peynir yedim, birini yiyemedim. Onu yıkayayım güzelce, ayrı küçük kaba koyayım. Yarın yine yerim. Çünkü bizde hiçbir şey atılmaz. Ne iş yerinde ne de evimizde. Atmayı yiyecekleri sevmiyorum. Çöpe giden her yiyeceğe üzülüyorum arkadaşlar. Ha, bir bakıyorum bizim zaten telef olmuyor evde de burada dediğim gibi hayvancıklarımız var. Hiçbir şey olmasın onlara koyuyoruz böyle. Onun için yiyeceklerimizi çöpe atmayalım arkadaşlar. Değerlendirmeyi bilelim. Öyle. Kalkayım da bulaşıklarımı götüreyim. Fasulyem pişmiş mi bir bakayım da. Bulaşıklarımı topladım. Pişmiş arkadaşlar bu. Bu kadar haşlandığı yeter. Evet. Bu tamamdır. Fasulyem haşlandığına göre hemen yemeği yapayım. Hazır olsun arkadaşlar. Mis gibi zeytinyağını koydum. Şöyle koyayım. Hemen soğan da atayım. Kavrulsun. Soğanımız kavrulmuş. Şu biber salçasıyla domates salçası karışık arkadaşlar. Burada bunu kullanıyorum. Salçasını şöyle bir güzelce kavurayım. Salçam kavruldu. Şöyle biraz daha atayım. Toz biber. Bir de şöyle çok az toz acılı biberimiz var. Çok da olmadan şöyle bundan da koyalım.
Fasulyesini koyalım. Tuzunu fasulyeyi de boşalttım. Kısık ateşte birazcık sıcak su. Tamam, ben bunları toparlayayım. Fasulyenin yanına pilav iyi gidiyor ama pirincimiz kalmadığından bugün bulgur pilavı yapacağım. İlla pirinç yakışıyor ama olmayınca ne yapacağız? Bugün bulgur pilavı, böyle bol tereyağı koydum. Kavrayın bulgurla, tuzunu da koydum. Bir kase koydum. Bunu da 1'e 1,5 yapıyorum. Aynı ölçülerin biliyorsunuz artık 1'e 1,5 benim ölçüler. Suyunu da ilave edeyim bunun. Tereyağı kokusu mis gibi. Evet. Yeterli. Bunu da ağzını kapatayım. Fasulyemi de bakın arka tarafa aldım şöyle. Mis gibi. Kısık ateşte artık pilav olana kadar bu da olur. Hadi bakalım, yanına da biraz sonra bir turşu. Tamam. Mesai bitirdim. Şimdi öteki mesai. <laughs> Minibüsten indim. Köye geldim arkadaşlar. Size özellikle köyün girişini şöyle göstermek istedim. Çok güzel. Bakın karşıda binalar, yan taraflarda yeşillik.
Karşıda hep çam ormanları. Bakın şurası, görebilir. Şuraları hep çam. Şuralarda hep siteler yapılıyor. Köy ama burası dışarıdan gelip yerleşen çok insan var. Her geçen gün yapılaşıyor. Sürekli evler yapılıyor, siteler yapılıyor. Ne bileyim villalar yapılıyor. Böyle bir köy arkadaşlar bakın. Şöyle güzel güzel binalar var. Köy ama köy değil artık. <laughs> Şuradan yavaş yavaş gideyim. Bakkala gideceğim şimdi. Şuradan aşağı hemen zaten varılıyor benim çalıştığım bakkala. Pek güzel bakın şu duvarlar falan pek hoş. Taş duvarlar. Ben de aksine şurada bir ev var. Bakın böyle eski müstakil ev. Şurası da Feride teyzemin evi. Bakın bahçeli. Küçücük eski tip bir bahçeli ev. O kadar hoşuma gidiyor ki bu tip evler. Çok hoşuma gidiyor. Şu yolda Dilara'cığımın evine giden yol. Ya bu kadar yakınız. Bakkalın olduğu yere geldim arkadaşlar. Karşıdan şu bahçeleri göstermek istedim. Benim hep eski videolarımda sebze diktiğim bahçeler, şu alt taraf, en alt taraf mesela marul diktiğim yerler hep buraları. Bakkalın yan tarafı. Şuradan geçeyim. Şöyle. Ve geldim. Böyle küçücük bir köy bakkalımız. Şöyle bakın. Geldim bakalım. Gelir gelmez işin başına geçtim arkadaşlar. Yeni gelen ürünler var. Onları yerleştiriyorum. Etiketlerini takayım. İkinci mesai. Şu çekmeceli çikolataları da bir yerdi ki benim çocuklar bayılırdı.
Halen de severler. Tamam. Oy, dediğim gibi bir soğuk arkadaşlar. Bakın böyle içeride bile şapkayla ceketle geziniyorum. Vallahi hafta sonuna kadar herhalde bu şekilde. Sonra yağmura döndüğü zaman hava güzel olur artık. Burası da tamam. Kakaomuz gelmiş. Kakaoları da açtım. Bunları da yerleştireyim. Bunları şu tarafa koyayım o zaman. Bu da cici bebe. Benim Esra halen bunlardan sever. Bu yaşta olmasına rağmen o cici bebe bisküvisinin kokusunu bile çok seviyor. Bunları da aşağı şuraya yerleştireyim. Bir faturadaki fiyat bir faturaya uymuyor arkadaşlar. İnsan artık utanıyor çünkü mesela bak şunu 4 liraya satıyorduk. Şimdi 5 lira etiket basıyorum. Basmak zorundayım çünkü bize gelen fiyatlar yüksek. 5 lira hesapladım. Bakın KDV'sini koydum. Kâr marjını koydum. 5 lira. Yani biz önce aldığımız şey 4 lira şimdi vallahi ya. İnanır mısınız? Sürekli bu etiketleri değiştirmekten artık gına geldi. Mesela şu neymiş? 3,5. Kakao. Onu da ayarlayalım hemen.
İşleri toparladım biraz. Faturaları düzenledim. Etiketleri düzenledim. Ondan sonra şimdi sıcacık çay koydum artık. Çay içmeye geçeceğim. Şuraları da şöyle bir süpürdüm, temizledim. Huriye yoruldu. <laughs> Gidip bir çay içsin. Gidip bir çay içeyim, dinleneyim. Ondan sonra da arkadaşlar eve gideriz. Artık saat kaç oldu? 8'e geliyor. 8'e geliyor. 8.30'a yakın gideriz. Ondan sonra evde görüşürüz arkadaşlar. Evde neler yapacağım bugün hiçbir fikrim yok. Akşamdan yemek mi yaparım, ev mi toplarım, ev ne halde bilmiyorum. Esra çünkü tatilde biliyorsunuz evde. Bakalım evde ne var ne yok. Şükür evimdeyim. Koştur koştur evin yolunu buluyorum. En sonunda eve geldim. Bir yemek yedik, bulaşıkları topladık. Sobanın başında oturmaktan hiçbir şey yapmadım arkadaşlar bugün. Yemek de yapmadım. Biraz kaldı yemeklerden yarına Esra'ya yeter diye. Dedim oturayım. Sevdiğim dizi vardı. Dedim ona bir bakayım bugün. Ondan sonra ellerim inanın ki soğuktan kuruyor. Yüzlerim, ellerim, bu yüzlerim falan yanıyor. Dudaklarım falan yanıyor böyle. Dedim şöyle bir kremleyeyim. Bir yandan da kahvemi içeyim. Vallahi yorgunluktan bitiyorum. Aslında yorgunluk da değil. Hani sezon zamanı değil, çok iş yok ama soğuk mahvediyor arkadaşlar. Kış olduğu için çok üşüyoruz. Yani sabahın 8'inden akşamın 8'ine kadar dışarıdayım hep. Soğuk çok etkiliyor beni. Ya işte geliyorum, bitik halde oluyorum. Ha annesin, kadınsın, evde mesela çamaşır oluyor, bulaşık oluyor, yemek oluyor. Hiç şey olmasa çocuğumuz var. Çocuğumla ilgilenmek zorundayım az da olsa, hani o oturup kalkma zamanında yatana kadar. Hepsini böyle bir güne sığdırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yettiğim yere kadar. Yetemediğim yerde ev işini bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün mesela yapmadım bir şey. Karnımızı doyurup bulaşıklarımızı hallettik mi bizden iyisi yok bugün yani. Bazen öyle oluyoruz yani, ekstra iş yapamıyorum. Bazen hep hafta sonuna kalıyor. O da birikiyor bu sefer, üstesinden gelemiyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Ama dediğim gibi bugün kahvemi içeceğim.
Ondan sonra dizimi izleyeceğim. Şöyle ayaklarımı bir uzatayım ya da şöyle bir bağdaşımı kurayım, oturayım. Mis gibi. Esra da duş aldı. Tertemiz saçlarını falan kurutuyor böyle. Otururuz şimdi ailecek dizimizi izleriz. Valla bugünlük de böyle bitireyim videomu. Özellikle beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.